Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar canlı yayınla beraber video çekiyoruz. Şu an bilgisayar biraz kasabilir. O yüzden görüntü biraz kötü, kötü olabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar ben biraz Nonolive'a baktım bugün canlı yayında. Sürekli hesap alma, elmas, bedava elmas ve Instagram'da da böyle hesapları görüyorum arkadaşlar. 2-3 kişi hatta bana yazdı sana bedava elmas falan alabilirim, atabilirim diye. Nasıl olduğunu yazdım arkadaşlar. Tabii ki de e-postam istedi. Hiç konuşmadan direkt engelledim arkadaşlar. Ben onlarla uğraşamam. Arkadaşlar şimdi bedava elmas diye kesinlikle hiçbir şey yoktur. Bakın arkadaşlar, elmas şöyle alırsınız, tamam mı? Kredi kartınızı girersiniz buraya. Ne oldu anasını? Bakın. Bir tıkla al dersiniz, alırsınız, tamam mı? Başka bir şekilde alamazsınız arkadaşlar. Bu videoyu neden çekiyorum? Çünkü arkadaşlar benim 2-3 gündür arkadaşlarımın hesabı çalınıyor. Gerçekten çok üzücü bir durum. Arkadaşlar böyle hiçbir şeye inanmayın. Bedava elmas diye bir şey var aslında. Nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? <clears throat> Google anketli ödüller diye bir uygulama var arkadaşlar. Oradan anket yaparak para kazanıyorsunuz. Direkt Google Play parası olarak geliyor arkadaşlar. Bakın bende kartımda değil arkadaşlar bu. Bakın şurada 78 kuruş yazıyor. Kartımla dur lan, kartım gözükecek. Kartımda şey değil arkadaşlar. Kartımda başka para var. Google Play olarak başka geliyor. Hiçbir şey yapmadan direkt anket yaparak kendinize para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Oradan da işte 20 lira olunca 30 taş alabiliyorsunuz. Brawl Pass biraz zor alınır ama 30 taşı biraz 1-2 ayda sabrederek alırsınız. Arkadaşlar uygulama yükleyince bir yerlere falan giderken konumunuzu açın. O gittiğiniz yere göre size anketler soruyor. Oralardan 1-2 TL kazanabiliyorsunuz. Bu videom bu kadardı. Şu an dediğim gibi arkadaşlar yayındayız. Yayında da sizi izliyorlar. Bakın arkadaşlar. Biraz çıkmışlar ama olsun. <laughs> Video çektiğim için çıktılar galiba. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.